Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd.
Bu konu ve kutta'it tarik, yol kesen tarik, kutta' eşkıyalık yapan, yani yolu kesiyor. Eski zamanda insanlar bunlardan çok çekti. Allah muhafaza. Ala arbaati aksam, dört kısma ayrılıyor bu yol kesenler. Demek ki dört grup yol kesenler var. Birincisi in katelu, eğer bu yol kesenleri öldürseler ve lem ya'huzu el mal, mal almazsalar, demek ki işleri malla mülkle değil bunların birinci kısmı. Ne yapıyor? Yoldaki insanları öldürüyor. O zaman ne yapılır? Kutilu, onlar yakalanır ve ne yapılır? Öldürülür. Eğer kasıtlı bir şekilde bilerek eşkıyalık yapıyor ve tuttuklarını öldürüyorlarsa ama mallarını almamışlarsa bunlar öldürülür. Fein katelu, ikinci kısım, eğer yoldakilerini öldürseler ve ahazul mal, bir de onların mallarını alsalar, bu sefer kutilu, o eşkıyalar öldürülür ve sulibu, bir de ağaca asılır veya idam sehpası gibi ve ağaca bunlar asılır. Demek ki ne oldu? Ee, öldürüldükleri için öldürüldü. Bir nevi bir de öldükten sonra öldükten sonra hatta yıkanlanır, kefenlenir, üzerinde cenaze namazı kılınır. Yani Müslümandırlar. Ve ne yapılır? Sonra onları asarlar. Artık asma onları öldürmek için değil, zaten ölüdürler. Ama artık hikmeti e, ne ise ibret-i alem olsun diye belki onlar ağaca veya ağaca benzer idam sahbası gibi öyle asılır.
Ve in ahazul mal, eğer üçüncü kısım malı alsalar ama ve lem yaktulu, kimseyi öldürmüyorlar. Bunlar bir nevi mal hırsızlığı. Bu da üçüncü grup. Bunlar yakalanır. Tuqta'u eydihim ve erculuhum min hilafin. Çaprazlama elleri, sağ el bir de sol ayak kesilir. Burada fark ne oldu hırsızlıktan? Yani hırsızlıkta iki sabıkayla bir eli bir ayağı gider. Ama bu eşkıyalıkta tek sabıkayla, tek bir sabıkayla, tek bir yol kesmeyle eğer öldürmemişler ve sadece mal çalmışlarsa o ne olur? Bir eli bir de bir ayağı tek bir sabıkayla gider. Bir daha yaparsa bu sefer diğeriyle diğeri gider. İki sabıkayla elsiz ayaksız kalır. Ama hırsızlık neydi? Hırsızlık iki elin iki ayağın gitmesi için dört sabıka lazımdı. Bu üçüncüsüydü. Dördüncüsü fein ahafus sebil. Eğer geleni gideni korkutuyorlar. Ve lem yahuzu malen ve lem yaktulu. Hiç kimseyi öldürmüyorlar ve de mallarını da almıyorlar. Sadece böyle korkutuyorlar yoldakilerini. O zaman hubisu hapsedilirler ve uzziru bir de tazir edilirler. Yani hem hapsedilirler hem tazir edilirler. Belki mesela duruma göre hakim tazir demiştik. Tazirin çeşitleri var. Belki kırk tane soba vurur onlara. Belki de onları sürgün yapar. Bu çeşitlemeyi yapar. Demek ki toplamda ne oldu? Toplamda dört grup oldu. Birinci grup öldürüyorlar, mal almıyorlar. O zaman onlar öldürülür. İkinci grup öldürüyorlar, mal da alıyorlar. Hem öldürülür hem de ne yapılır? Cenaze namazı, yıkanlama, kefenleme bittikten sonra asılır. Bir müddet. Tabii sonra defnedilir. Üçüncü grup mal alıyorlar ama öldürmüyorlar. Tek bir sabıkayla sağ eli bir de sol ayağı çaprazlama gidiyor. İkinci bir sabıkada diğerleri gidiyor. Eğer sadece korkutuyorlar, herhangi bir öldürme, bir mal olayı yok. O zaman hapsedilir ve tazir edilir. وَمَنْ تَابَ مِنْهُمْ, bu da diğer bir konu. Her kim tövbe ederse o e, yol kesenlerden, Kablel kudreti aleyhi, daha yakalanmadan, daha imam, hakim onları yakalamadan, bu beynehu ve beynallah, kendisiyle Allah arasında tövbe etse, sakata anhu'l hudud, bu hadler onlardan düşer. Hadler düşer ama ve uhize bil hukuk, haklar ise alınır. Arada ne fark oldu? Hadler düştü, haklar alındı. Hadler o artı olanlardı. Mesela hani öldürülür, asılır. O asılma düşer. Ama öldürdüğü için yine öldürülür. Veyahut da elleri, ayakları çaprazlama kesilir. Bu çaprazlama olayı olmaz. Bu yol kesmenin özel bir cezası vardı. Hani diğerlerden hariç özel bir cezası vardı. Mesela öldürülürdü ve asılırdı. Bu özel bir cezaydı. Ee, eli ve ayağı çaprazlama kesilirdi. Bunlar düşer. Ama geri kalanlar, o haklar düşmez. Mesela eğer e, zina etmişse, bekarsa yüz soba, evliyse recim. Bunlar düşmez. Ve insan oğluna taalluk eden, diyelim ki kısas gibi birisini öldürmüşse, tövbe etse dahi o düşmez. Veyahut da iftira atmışsa on seksen tane soba cezası yer. Veyahut da bir mal almışsa e, ne yapılır? O malı geri iade eder. Bu tövbesi, demek ki tövbesi bu eşkıyaların özel bir cezaları vardı. O tövbesi o özel cezalardan onu affeder ama genel olan cezalardan ise onu affetmez. Faslun, diğer bir konu. وَمَنْ قُسِدَ بِأَذًا فِي نَفْسِهِ اَوْ مَالِهِ اَوْ حَرِيمِهِ. Kim kendi nefsinde, kendi canında, ev malihi veyahut da kendi malında, mülkünde, ev harimihi veyahut da kendi mahreminde, kendi namusunda, huside bi ezen, herhangi bir eziyet ile karşılaşırsa, herhangi tarafından birisi bu haklarına, hukuklarına, canına, malına, namusuna göz dikerse ve fekatele an zalike, ve bu mağdur şahıs da bunun için dövüşür, savaşır ve bunun neticesinde ve katele, o adamı, o caniyi, o ona kastedeni öldürürse fela damane aleyh, onun üzerinde herhangi bir fidye, herhangi bir kısas, herhangi bir kefaret tatbik edilmez.
Çünkü İslamiyet can, mal ve namusa ne yapmıştır? Dokunulmazlık vermiştir. İnsanın canı da, malı da, namusu da kutsaldır. Bunlara kasteden, göz diken olursa bunun için insan savaşabilir, dövüşebilir ve bunun için öldürse dahi herhangi bir kısas, bir fidye, bir kefaret üzerine e, verilmez. Karşı tarafta pisi pisine gitmiş olur. Tabi burada denklik, o da önemli. Yani şimdi beş altı yaşındaki çocuk gelip böyle e, kastedecek de valla ben de onu öldürdüm. Öyle bir şey olmaz yani. E, veyahut da e, gelen adam güçsüzdür, ev sahibi daha güçlüdür. Yani bu muadelet olması lazım. Yani öyle bir durum ki bunu tutamıyor, bunu hapsedemiyor, bunu bağlayamıyor. E, karşıdaki adamın silahı var, silah sıkıyor. Ben de silah sıkmam lazım. E, böyle muamelesi birbirine denk olacak. Yani karşıdaki elinde hiçbir şey yok, senin elinde silah var, hemen kafasına sıkmaktansa mesela bacağına sıkarsın. E, bu şeyler mümkünken, mümkünken öldürmeyeceksin tabii. Ve ale rakibi dabbeti, bu da diğer bir konu. Bir dabbe var. Dabbe men yedubbu fil ard, yani yerde debelenen hayvan mesela. At, efendim, deve, eşek, bir dabbe var. Bu dabbenin bir binicisi var. O adamın elinde bir direksiyon var, bir fren var. E şimdi o hayvanına efendim ne yapması lazım? Sahip çıkması lazım. Eğer o at onunsa fark etmez. Veyahut da kiralık tutmuşsa, kiralık kira, kiralamışsa sonuçta sahibi değil. O atın üzerinde, hayvanın üzerinde kim binmişse rakip diyor. Sahibi demiyor. Ve ala sahibi dabbe demiyor. Adam sahibidir ama birisine emanet vermiş. O emanetteki adam gitmiş bir sıkıntı çıkarmışsa sahibinin ne suçu var? Sahibi hayır işlemiş, adama vermiş, adam sıkıntı çıkarmış. Onun için dabbeye binen sahip olan değil, dabbenin dabbeye binen eğer e, onun dabbesi, hayvanı herhangi bir şeyi zarar vermişse ne yapıyor? O rakip, o binen onu karşılamak zorundadır. Ve ale rakib dabbeti, dabbeye rakip olan, dabbeye binen için vardır. Ne vardır? Ne yapması gerekir? Damanu ma etlefethu dabbetuhu. Onun hayvanı neyi itlaf etmişse, neye zarar vermişse onu ne yapması lazım? Daman, onun karşılaması lazım. Ve ale rakibi dabbe.
Yani burada haberi mukaddem mübteda muahhar yapabiliriz. Yani damanu ma etlefethu dabbetuhu ala rakibid dabbe. O hayvanı neyi itlaf, neye zarar vermişse o gün o saatte binici onun üzerine kimse onu ne yapması lazım? Karşılaması lazım. Faslun, bu konu bugat ile ilgilidir. Bugatlar kimdir? İsyankarlar, asiler, otorite tanımayan, Müslümanların halifesine karşı gelen, onun emrine riayet etmeyen. Peki ortada Müslümanların bir halifesi olduğu ve bu Müslümandırlar bunlar ama onun sözünü, itaatini etmiyorlar. Ne yapılır? Ve yukatelu ehlul bagyi. Bu bagi, bugat, bu asikar kişiler ile ne yapılır? Savaşılır. Yani hakim bir halife bir ordu hazırlar ve bu orduyla ne yapar? Onlara savaş açar. Tabi bir selasi şeraite, üç şart. Birincisi en yekunu, bu isyankarlar olacaklar fi menaatin, yani böyle kuvvet, bir kudretleri olacak, sayıları olacak. Onların bir emiri, bir başkanı olacak. Yani onları yola getirmek için halifenin, başkanın e, ne yapması lazım? Ortaya bir mal dökmesi lazım, bir ordu hazırlaması lazım. Yani böyle üç beş kişi değiller. Bir ekip gönderecek, onları yakalayacak. Zaten öyle olsalar o zaman onlara bugat denmez. Demek ki birincisi nedir? Bu isyankar olanlar, yani belli bir sayıları, belli bir kuvvetleri, kudreti olacak. İmam, başkan onları yola getirmek için mal, mülk sarf etmesi, adam toplaması, asker toplaması, silah alması gerekecek, ihtiyaç duyacak. Bu birinci şart. İkincisi ve en yehrucu an kabdetil iman. Bu bugat olan kişiler imamın emri, itaati, söz dinlemesi altından çıkacak. Ona itaat etmeyecekler. Mesela imam onlara diyecek ki sizin bulduğunuz bölgede bir katil var. Şahitlerle tespit ettik. Biz buna kısas tatbik edeceğiz. Onu teslim etmiyorlar. Sizin bulduğunuz bölgede işte falan kes hırsızlık yapmış. Onun elini keseceğiz, teslim edin, teslim etmeyecekler. Bunu yaptıkları zaman hem kudreti, kuvvetleri olacak ve hem de başkana da itaat etmeyecekler. Üçüncüsü de ve en yekûne lehum, o asilerin, isyankarların olacak Tevilun saigun, kendilerine göre onların bir tevili olacak. Kendilerini ne yapacaklar? Kendilerince haklı görecekler. Yani Hazreti Osman radıyallahu anh şehit olduğu zaman mesela Hazreti Ali radıyallahu anh dediler ki katilleri cezalandır. E onlara sorduğun zaman da e, nasıl cezalandırsın? E diyorlar onlar Hazreti Ali biliyor kimdir o katildir. Halbuki de Hazreti Ali radıyallahu anh bilmiyor. Katillerin kim olduğunu bilmiyordu. Yani kendince onlar kendilerini haklı görüyorlar ama normalde haklı değiller. O zaman bu üç şart oluştuğu zaman ne yapar? Onlara savaş açılır. Birinci şart, onların bir kudreti, bir kuvveti, bir askerleri, komutanı olacak. İkincisi, onlar halifenin emri itaatinden çıkacaklar. Ona isyan edecekler. Ona uymayacaklar. Üçüncüsü de kendilerince, kendilerine göre kendilerini haklı görecekler. O zaman bu üç şart olduğu zaman biz bunlara buğat diyoruz. Müslümandırlar ama Müslüman oldukları halde otoriteyi bozdukları için yukatelu ehlul bagi ne yapılıyor? Onlara savaş açılıyor. Tabi savaş açıldığı zaman onlara önceden bir haber gönderiliyor ve buna hiçbir şey yapmadıkları zaman, bu üç şartı oluştuğu zaman ve bunlar emre uymadıkları zaman, otoriteye baş kaldırmaya devam ettikleri zaman savaş açılır. Savaş sonucunda onlar mesela yenil, yenildikleri zaman وَلَا يُقْتَلُ أَسِيرُهُمْ, onların esirleri öldürülmez. Yani diyelim ki onlardan esir teslim alındı. Onların esirleri ne yapılmaz? Öldürülmez. وَلَا يُغْنَمُ مَالُهُمْ, onların malları ganimet olarak alınmaz. Bir de وَلَا يُزَفَّفُ عَلَى جَرِيحِهِمْ, onların cerih, yaralanmış olan kişiler, onlar öldürülmezler. Yani hastaneye kaldırılırlar. Hastaneye kaldırılırlar, tedavi altına alınırlar. Müzeffef, yani yaralanan kişiyi ne yapıyor? Bir kurşun daha sıkıyor, onu öldürüyor. O öldürmeyi aceleye getiriyor. Ee, normalde kafir olsa Bunlar belki esirleri de öldürülür. Duruma göre ve tabii esirleri öldürme hakime kalmış. Hakim isterse o günkü şartlarda onlar Müslümanların esirlerini öldürmüşlerse belki o da öldürür. Veyahut da bir fidye karşılığında o esirleri serbest bırakır. Veyahut da onlara minnet eder. O minnetle onları karşılıksız serbest bırakır. O gün hakimin bu üç tane seçeneği var. O hakim o gün o kararı o verir. Ama o kararlardan bir tanesi de öldürme yetkisi var. Onların malları da ganimet alınabilir kafirlerin. Demek ki buradan anlaşılan ölmek üzere olanın da ne yapılır? Öldürmesi tamamlanır. Ama bunlar bugat Müslüman oldukları için bunların esirleri öldürülmez. Malları ganimet olarak alınmaz ve yaralıları da ne yapılır? Hastaneye kaldırılır. Yani öldürülmeleri tamamlanmaz. Allah muhafaza. Yani bu önemli bir konu. Ee, mesela Hazreti Ebubekir Sıddık zamanında oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Sıddık radıyallahu anh'a uyanlar gelip uyuduklarını haber veriyorlardı. Ama birileri geldi, her şeye tamam dediler, sadece biz zekat vermeyeceğiz dediler. Biz zekat vermeyeceğiz dediler. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh dedi, vallahi dedi, tek bir tane koyun eksik verseniz vermeniz gerekenden sizin üzerinize ordu kaldıracak. Orada Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki yani ey halife, bunlar namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar. Ee, yine Hazreti Ebubekir Sıddık dedi, ordu kaldıracağım dedi. Yani emre itaatsizlik o kötü bir şey. Yani İslamiyet bunu kabul etmez. Ee, sonradan Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor, sonradan anladım yani ne kadar doğru bir karar verdiği. Yoksa yarın o zekatı vermeyenler ertesi gün başkaları namazı kaldıracak, diğerleri başkasını kaldıracak. E, bunlar e, kesinlikle kabul edilecek şeyler değil. Faslun diğer bir konu, وَمَنْ اِرْتَدَّ عَنِ الْإِسْلَامِ, Allah muhafaza, kim İslam'dan yüz çevirirse, Müslüman olduğu halde Müslümanlıktan çıkarsa, ustutibe selesen, üç gün ondan tövbe etmesi talep edilir. Oradaki ustutibe, tövbe, elif sinta talep içindir. Ondan üç gün talep edilir, tövbe et diye. Tekrar gel Müslüman ol. Fein tâbe, eğer tövbe ederse o zaman ne ala? Tövbesi efendim kabul görür ve serbest bırakılır. Ve ille, eğer üç gün sonra tövbe etmez ise kutile, öldürülür. Yani bazen geçiyor, dinde zorlama yoktur. Yani o yanlış anlaşılıyor. Dinde zorlama yoktur derken kafir olan birisine illa gel Müslüman ol demezsin. İster Müslüman olur, isterse vergi verir.
Yani oraya mesela savaş açacağız. Cihad dediğimiz o da farzdır. Bundan sonraki konu zaten cihattır. Ona der ki gel ya Müslüman ol ya da vergi ver ya da savaş. Üç seçenek. Ki deniliyor Mehdi Aleyhisselam ahir son zamanda İsa Aleyhisselam zamanında İsa Aleyhisselam hiçbir hükmü kaldırmayacak. Yani peygamberdir ama peygamber olarak gelip peygamberimizin hiçbir hükmünü kaldırmayacak. Sadece bu fidyeyi kaldıracak. Kafirlere diyecek ki ya Müslüman olun ya savaşın. Bu fidye olmayacak. İşte onda zorlama yok. İlla Müslüman olun diye zorlama yok. Müslüman olmayıp da vergi verebilir. O şekilde yine emniyetle, selametle ki olmuştur Osmanlı zamanında. E, ne olmuştur? Hristiyanlar, Yahudiler Osmanlı'nın altında selametle yaşamışlardır. Ki onları öldürmek de o zaman haram olur. Yani eğer devlet onlara eman vermiş ise, hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zimmi olan birisini öldüren kişi cennetin kokusunu almaz ki cennetin kokusu beş yüz yıllık mesafeden alınır. Ona rağmen o almaz. Evet, dedik ki İslam'dan red eden, İslam'dan çıkan ondan talep edilir ki tövbe etsin. Tövbe etse ne ala, tövbesi kabul edilir, serbest bırakılır. Ve ille eğer tövbe etmezse kutile öldürülür. Ve lem yugassel, yıkanmaz. Onu öldürdükten sonra yıkamazlar. Ve lem yusalla aleyhi, üzerine cenaze namazı kılınmaz. Ve lem yudfen fi mekabiril muslimin, Müslümanların mezarına da defnedilmez. Ne yapılır? Bir çukur kazılır. Oraya Allah muhafaza atılır. Hani git, hangi dine giriyorsan git serbestsin de denilmez. Hakkı bulduktan sonra batıla gidilmez. Ama batıldan hakka dönüş olur. Ama haktan batıla dönüş kesinlikle olmaz. Diğer bir konu faslun ve tarikus salah, namazı terk eden ala derben iki kısma ayrılıyor. Ahadume birincisi namazı terk eden kişi en yetrukeha, namazı terk ediyor gayre muhtakidin li vücubiye, Allah muhafaza, onun farz olduğuna itikad etmiyor. Yani şimdi var ona profesördür adam, diyor namaz duadır. Namaz duadır diyor, içinden geldi mi dönersin bir tarafa dua edersin. Amin dersin, biter, namaz odur diyor. Ki yani sözlük manası dua manasına geliyor zaten. O da oradan yakalamaya çalışıyor güya. İşte sözlük manası salatın duadır ama terim manası e, ihram-ı tekbirle başlanan belli şartları olan, efendim selamla biten, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu sallahu kema ra'aytumuni, beni gördüğünüz gibi namaz kılın. Bu hadis-i şerifinde binlerce yıldır, işte bin dört yüz bin beş yüz yıldır Müslümanların kıldığı şeklidir.
Ee, ama maalesef yani bunu bu şekilde e, özellikle mezheplerden kaçan kişiler, yani mezhep imamları açmış Kur'an-ı Kerim'i ve bakmışlar ve hüküm vermişler. O ise Arapça bilmeden diyor ben açacağım, ben bakıyorum namaz sözlük işte dua manasına geliyor. Namaz diye bir şey yok. Bu vacip olduğuna itikat etmiyor ve bundan dolayı namaz kılmıyorsa فَحُكْمُهُ حُكْمُ الْمُرْتَدِّ. Onun hükmü aynı mürted hükmü gibidir. Nasıl mürted hükmü gibi? Ondan tövbe etmesi talep edilir. Tövbe etti etti etmedi üç gün sonra Allah muhafaza öldürülür. Ne yıkanır, ne namazı kılınır, ne de Müslümanların mezarına defnedilir. Bir çukur kazılır, oraya atılır. Ve sani, namazı terk eden ikinci kısım ise en yetrukeha keselen, gevşekliğinden dolayı terk ediyor. Mu'takiden li vücubiha, onun farz olduğuna inanıyor, itikad ediyor. Söylüyor da yani namaz farzdır işte. Ama Allah işte kılamıyorum işte. Abdest alamıyorum, şudur budur. Feyüsteteb, ondan tövbe etmesi, namaz kılması istenir. Fe in tâbe, tövbe ederse ve salla, namaz kılarsa ne ala? O zaman serbest bırakılır. Ve illa, eğer tövbe etmez, namaz kılmazsa kutile, öldürülür. Her türlü öldürülür. Ama fark var. Bu ikinci öldürme hadden, ceza olarak öldürülür. Ne fark var? Birincisinde kafir olarak öldürülür. İkincisinde ise ceza olarak öldürülür. Ve kâne hukmu hukmul muslimin, ve onun hükmü Müslümanların hükmü gibi olur. Yani o namazı kılınır, yıkanır ve Müslümanların mezarlarına ne yapılır? Defnedilir. Namaz bu kadar önemlidir. Yani as-salatu imadu'd-din, namaz dinin direğidir. yedi yaşında namazı emredin. on yaşında dövün. on beş yaşında kıldı kıldı kılmadı ya kafir olarak öldürülür veyahut da Müslüman olarak öldürülür. Cezakumullahu hayran kesir.